Bugün 18 Eylül 2025. Kurtboğazı'nın çok yakınındayım. Sağ tarafımda Kurtboğazı var. Çok şiddetli rüzgar var. O yüzden şemsiye ile rüzgar kesiyorum. Burada da güzel bir çeşme var. Çeşmenin tarihi 1998. Kemal Altınbaş ve eşi Halide 1998. Hemen karşıda şu yol Dutözü köyüne gidiyor. Dutözü. Dutözü köyü. Buradaki çeşme gördüğünüz gibi bir damlası yok. Hemen sağ tarafta şu ilerideki boğazda da Kurtboğazı Barajı var. Şöyle yön değiştireyim. Çok şiddetli rüzgar. Eyvah. Şemsiye zarar vermesin. Burada da Çayırönü Deresi. Bu Çayırönü Deresi Dutözü'nün önünden geliyor. İşte Kurtboğazı'nı besleyen Çayırönü Deresi. <laughs> Sanırım bu bayağı uzun yıllarca akmamış. Şöyle çevrilelim belki böyle. Evet, Çayırönü Deresi üzerindeki otlardan uzun yıllar akmadığı belli oluyor. Hemen karşıdaki boğaz Kurtboğazı. Hemen boğazın arkası karşıda görülen. Şiddetli yağış, pardon yağmur var. Buradan kaçmam lazım. Teşekkür ediyorum.